Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda girdim oyuna. Hayır ya, kupa düştüm ya. Vallahi ya. Arkadaşlar kupa kaybettim ya. Tam da dokuz yüz kupaydık. Sizlerle birlikte on bir bin kupa yapıyorduk ya. Ücretsiz kutuyu alın ya. Karakter de gelmiyor. yetmiş dokuz elmas o gelmiş. Tabii ben onu almayacağım. Bakayım. Arkadaşlar diyeceksiniz üzüldünüz mü diyeceksiniz. Arkadaşlar üzüldüm azıcık. Çünkü ben dokuz yüz kupaydım. Ay, on bin dokuz yüz kupaydım. Neyse sizlerle birlikte bugün iyice kupa kasacağız. Bugün dokuz yüz on bin dokuz yüz otuz altı kupa yapacağız. Oo, adam adamda Scout var. Nasıl çıkartıyorlar bunları? Hep Scout ya. Arkadaşlar Scout ya almak çok zor. Ben de çalışıyorum sizler için. Almaya çalışıyorum. Şu belli. Bir de almak çok zor. Scout'la kupa kasarız umarım. Ha, tekrar hazır derse arkadaşım ölseydi şimdi. Hadi öl. Bella bana bir vur. Şunu yapıyorum. Aa, e, bir dakika Bella Bella. Of. A- aldım yaptık şu an. Tara var, Tara olduğu için azıcık uzaklaşmak istiyorum.
Selamünaleyküm bak bu. Tamam bari geri kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben sırayla arkadaş olmak istedim. Tabi o bir pusuydu. Oradan da su kırıp savaşacaktım. Ama yedi mi yemedi. O yüzden yani. Şimdi şunları alalım. Ekranı vuruyorum. Sanki neden ben daha mı çok uzağa vuruyorum? Burada sıkıştıracağım. Neyse kaybettim. Hayır arkadaşlar hemen geçelim. Hemen oynuyoruz. Şu an izliyorum. Part vurdum. Öldüm.
Rocket Rain! Time to move to the boombox groove.
Time to move to the boombox groove.
Şu an Brock aldım. Brock'um ve max olduğu için maçı kazan kazanırız. Üf. Pat vurdum.
I'm balling.
Gitsin yük olsun. Öldüm. Ama herkesin arasındaydım yani. Yuh artık derim yani tik alırsa. Yuh. Oha. Nasıl aldı ya? Deli gibi yük kastı şu an.
Gotta get that loot.
Of. on iki canla aldık. Neyse dokuz geldi. Ben hmm. Drop bir dakika ne geliyormuş? Mega kutu. Bu arada amacım hem kupa kasmak hem de bir e, birinci kademeye geçmek. Hemen geçelim. Vuruyorum şu an. Kaçmaya da çalışıyorum. Pat vurdum. Geliyorum. Vurdum. Şöyle vurdum. Şöyle de vurayım. Şu anda vuruyorum. Öldüm.
Şu an yedim. Öldü. Arkadaşlar son bir, bir tur atalım. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim.
Game
Ya, ya da durun. Şunu alayım ilk önce.
Game on.
Attım, olmadı.
Let's go. Move those feet to the boombox beat.
Yapıyorum şu an. Yani savaşıyorum. Belle öldürelim. Oha, adam delirmiş yani. TikTok çekti. Yana yattım.
Let's go.
Ya, doğdum. Şeyleri almalıyız, şey bil, bilirsiniz. Belle artık tek atıyor yani. Ya Belle alacağız. Yani. Hemen. Üf. Yandık ki biz. Belle ikimize de tek atıyor. Arkasına saklansın. Neyse arkadaşlar, yine ikinci olmamız imkansızdı. Ama biz başardık.
Game on.
Bak sonrasındayız. Arkadaşlar. Bunu umarım içinden karakter çıkar. Oha! Arkadaşlar karakter çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz bakın. Ben bakmak istemiyorum.
Oo arkadaşlar Frank geldi. Arkadaşlar Frank geldi. İnanamıyorum şu an. Arkadaşlar sonunda otuz otuzuncu savaş karakterim. Ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Frank geldi. Arkadaşlar sizin sayenizde kanalıma like attınız, abone oldunuz. Bakın Frank geldi. Arkadaşlar bunları da bir tur atalım. Arkadaşlar Squid falan gelmedi ama Frank geldi. Zaten istiyordum on bin kupada insanlara Frank var. Ben de çıkmamıştı. Adamların ağzını burnunu yırtacağım şimdi. Gelin lan. Pat. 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 Arkadaşlar. Bununla da artık siz, sizlerle kupa kasarız. Ay. Durun. Şu belleği almak istiyorum. Hatta gelin gelin ikiniz gelin lan. Korktular arkadaşlar. Pat. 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 Oo, olmadı bu sefer. Arkadaşlar öldüm. Ama arkadaşlar bak bir Frank için sizi iki like yormaz diye düşünüyorum. Doğayım hemen şunların ikisini de ulti atacağım. Gelin lan. Selamun aleyküm abi. Pat. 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 Gelin lan. Ağzınızı yırtarım bakın ha. Gel. Selamun aleyküm. Bende bir Frank var. Hayırdır siz? Pat. Arkadaşlar kazandık işte. Budur. Emeğimiz boşa gelmedi. Ve dokuz yüz kupa olduk. Arkadaşlar bunun için size iki like, hem iki like hem iki abone, bir de alın o zil butonunu kırın, açın ve beni çok mutlu edersiniz. Bir de Frank için. Frank'e bakın böyle dans ediyor. Eğer siz, siz de atarsanız daha çok sevinecek Frank. Neyse bugün bu kadar olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bay bay.